Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün takipçilerimde dediniz em, dediniz ki kanal tanıtımı yap. E, bu videoyu da çekmiştim. Em, şey köyümü geziyorum diye. E, bakayım bir kaç abone var. Evet arkadaşlar, yani köyümü geziyorum gördüğünüz gibi. Yani çok kişi link atmamış, yani abone olmamış ama iki kişi tek abone olmuş. Onu da kim olduğunu bilmiyorum ama arkadaşlar inanmayın size. Abone her an her an olur. Eğer siz diyerseniz kanalıma abone ol diye. Bakın ben de yakında burada olacağım. Evet, Enes Süper kanaldan geldik diye Selin Oyun anam gereksiz kanal iki. Ee, seni tanımıyorum ama bilmiyorum, belki de tanımışımdır. Ee, ve arkadaşlar evet bu ka kankam da söylüyorum. Ee, size bir şey söyleyeceğim. Bu kankam üç hafta e, videolar atmayacak çünkü işte arkadaşlar bilmiyorum. Belki dersleri zor oluyor ya da dersleri kötü oluyor. Ee, daha ne edeyim? İşte lütfen köyümü geziyorum'a abone olun ve arkadaşlar lütfen bu ikinci kanalımda Enes Süper T V, anam yanlış yazdım. Enes Süper T V'de lütfen size desteklerinizi istiyorum. Niye söyleyeyim mi size? yedi abone var. Ve orada da çok videolar çekmiyorum çünkü yani ne diyeyim? Çünkü az abonemiz var yani. Çok az abonemiz var arkadaşlar. Lütfen burada desteklerinizi istiyorum. O zaman arkadaşlar kanal tanıtımı e, bırakacağım. O zaman arkadaşlar çok zamanım yok. O zaman görüşürüz. Bay bay.